Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda bu görmüş olduğunuz tığ işi, e, kenarları fırfırlı yatak örtüsünün e, nasıl yapıldığını anlatacağım. Örgü kısmını. E, örgü kısmını tığ işi ördükten sonra kenarlarına bu şekilde e, tül, iki kat saten ve iki kat tülden fırfır yaptım. <coughs> Pardon, şöyle yakından göstereyim. Kırlentlere de aynı şekilde. Bu şekilde, evet. Şimdi e, bu model e, böyle kare kare e, örülüp desen oluşturulan model pixel crochet olarak geçiyor. E, internette araştırdığınızda pek çok modelini e, bulabilirsiniz. Şöyle pixel crochet. E, bunun esası bir e, kaneviçe desenini, internette pek çok bulabileceğiniz kaneviçe desenini seçip o desendeki her bir çarpı işaretini, şemadaki çarpı işaretini bir motif olarak örüp bu şekilde birleştiriyoruz. Ben burada iki, iki sıra hanım dilendi bey beğendi motifi kullandım. Tek sıra e, motif örerek de, yani şu ikinci sırayı yapmadan tek sıra yaparak da e, bu çalışmayı yapmak mümkün. Fakat o zaman çok zor oluyor, uzun sürüyor. İpleri her seferinde koparıyoruz filan. Ben böylesini tercih ediyorum. Diğeri de çok güzel oluyor ama bana zor geliyor açıkçası. E, bu şekilde e, istediğimiz deseni seçiyoruz. Kare kare böyle örüyoruz. E, çeşitli desenler seçebiliriz. İlla çiçek deseni olması gerekmiyor. Mesela e, çocuk battaniyesi, yatak örtüsü için e, sevimli hayvan desenleri olabilir. E, süper kahraman desenleri olabilir. Kardan adam vesaire gibi e, desenler seçebiliriz. E, videoda bu Örgünün nasıl örüldüğünün yanı sıra piksel kroket desenlerini nasıl seçip e, istediğimiz boyutta olup olmayacağını nasıl e, anlayabileceğimizi, e, seçtiğimiz desene ne kadar e, yün kullanmamız gerekebileceğini e, açıklamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Evet, şu şekilde göstereyim. Evet, şimdi e, açıklama kısımlarına geçelim. Evet, şimdi e, motifin nasıl örüldüğüne geçmeden önce kullandığım iplerden bahsedeyim biraz. Şimdi benim ördüğüm bu e, örtü e, bir seksene iki metrelik çift kişilik bir yatak için. Yatağın sadece üst yüzeyini ördüm. E, kenardan hiç sarkmıyor. Sarkan kısımları e, kendim kumaşla fırfır yaptım. Şimdi e, kullandığım iplik de e, daha önce belirttiğim gibi Nako pırlanta. E, sadece koyu yeşilini ören bayan Dora'dan buldum. Nako pırlantada bulamadım. Diğer bütün tonları yeşilin de pembenin de Nako pırlanta. E, yaklaşık ip miktarları da şöyle. Bu e, yazdığım yazıyı videonun başında e, koyuyorum. E, oradan ekran çıktısı alabilirsiniz. Şimdi açık pembeden beş yumak, orta açık pembeden dört yumak, koyu pembeden altı yumak, bordodan iki yumak, kremden otuz yumak, açık yeşil üç yumak, orta yeşil üç yumak, koyu yeşil iki yumak. Bu şekilde. Eğer kırlentleri de yapacaksanız bu renkli ipler e, yeter. Çünkü bir miktar artıyor bu yumaklardan. E, renkli ipler yeter. Yalnız e, krem renginden bir iki yumak ilave alabilirsiniz. E, kullanmadığınız e, artan yumakları fişiyle beraber tuhafiyeciye götürdüğünüzde geri alıyorlar. E, bu şekilde. E, şimdi e, çeşitli desenler uygulayabiliriz e, bu e, piksel kroket e, desenleri için. E, çiçek desenleri olabilir. Eğer çocuklar için battaniye ya da örtü öreceksek e, çeşitli sevimli hayvan desenleri ya da süper kahraman desenleri olabilir. E, bu desenleri de internetten e, çeşitli e, işte Pinterest'ten, Google görsellerden e, çeşitli desenler bulabiliriz. Evet. Şimdi e, Şuradan desen göstereceğim iPad'imden. E, bulduğunuz bu desenlerin de e, ne kadar e, boyutta olduğunu tespit etmek için e, ördüğümüz motifi ölçüyoruz öncelikle. Şimdi örneğin e, benim motifim bu şekilde. Evet. Motif büyüklüğümüz şöyle gördüğünüz gibi iki santim. iki santimlik bir e, motif bu. E, diyelim bir desen seçtiniz. E, şöyle desen bakalım. Bir desen seçtiniz. E, diyelim bu şekilde bir e, gül deseni. E, ya da şöyle bir desen. Normal e, etamin desenlerini e, kullanıyoruz bu piksel kroket için. Kullandığımız desenler bu şekilde kaneviçe etamin desenleri. Böyle ince uzun olan desenler e, tek kişilik e, battaniye ya da e, yatak örtüleri için daha uygun. Çift kişilikler için daha böyle e, bir e, kare şeklinde bir e, motif gerekiyor. Şimdi e, motifimizi ölçtük. Motifimiz iki santim. Evet. E, diyelim e, bizim e, şöyle söyleyeyim. E, bir motifimiz iki santim genişliğinde. Bizim seçtiğimiz desende e, elli tane kareden oluşuyor. E, şöyle desen. Burası elli kare. Burası e, kırk kare olsun. Şimdi bu elli kare benim e, yatağımın üstüne e, ya da istediğim boyuta denk gelecek mi? Onu anlamak için e, yani elli kare eşittir elli motif demek oluyor. elli kare elli motif. Şimdi diyelim bu elli kare ördüğümüz bir motifte iki santimdi. elli çarpı iki santim eşittir yüz santim. yüz santime denk geliyor. Yani bu elli karelik e, elli karelik e, deseni e, bu iki santimlik motiflerle ördüğümüz zaman yüz santimlik bir e, büyüklük elde etmiş oluyoruz. Buna göre e, öreceğiniz desenin e, ördükten sonra örülmüş hali ne kadar e, genişlikte oluyor, onu bu şekilde hesaplayabilirsiniz ve ona göre de e, desenler seçebilirsiniz. E, peki bu öreceğimiz e, desen için kaç yumak almamız lazım? Onu da şu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi bir motifi öreriz. Sonra o ördüğümüz motifi sökeriz. O söktüğümüz ipi ölçtüğümüz zaman o e, motif için kaç metre ip gittiğini anlamış oluruz. Örneğin ben bu e, motifi örüp e, söktüğüm zaman söktüğüm iplik dört buçuk metre geliyor. Yani bir e, benim bu ördüğüm bir motif için dört buçuk metre ip gerekiyor. E, genelde e, ipler, e, genelde de demeyeyim, tüm iplerin e, şeritlerinde e, metrajları yazıyor. Kaç metre oldukları ve ipin kalınlığına göre de bu metrajlar değişiyor. Nako pırlantada, ben burada Nako pırlanta kullandığım için bunu örnek veriyorum. Nako pırlantanın metrajı iki yüz yirmi beş metre. Yani yüz gramlık bir yumakta iki yüz yirmi beş metre ip var. Şimdi e, evet e, şimdi e, bir motif dört buçuk metre ip aldığına göre, benim bu söktüğüm motif dört buçuk metre ip gidiyor dedim az önce. Bir motif dört buçuk metre ip aldığına göre bir yumaktan kaç motif çıkar? Bir yumağın toplam metresi olan iki yüz yirmi beşi bir motifin metresine bu şekilde dört buçuğa böldüğümüzde elli motif çıkıyor. Yani bir yumaktan elli motif çıkmış oluyor. yüz elli motiflik bir desen için desenimizi sayıyoruz. Diyelim yüz elli tane e, kare var o desende, yani motif. yüz elli desenlik e, motiflik bir desen için yüz elli bölü elli üç yumak almamız gerekiyor. Tabi sadece deseni hesaplamayın. Desenin desen örtünün ortasında yer alacak. Kenarlar gene düz renk olacağı için e, onları da hesap edecek şekilde yumağı, e, yumak sayısını hesaplamak lazım. Evet, bu şekilde. Şimdi e, motifimizin nasıl yapıldığına geçelim.
Şimdi burada her bir kareyi etamin işlerken kullandığımız şablondaki her bir çarpı işaretli kareyi bir motif olarak düşünüyoruz. Şablonu elimize alıyoruz. Şablonda hangi sırayla bu renkler yer alıyorsa o renkleri motif olarak örüp yerleştiriyoruz. Şimdi diğer kırlentimi bitirmiştim. Bakın burada. Şimdi şuraya gelmişim. Ee, şu iki motifi yapmışım. Şuraya bir motif gelecek. Şunun yanına e, şu motif gelecek. Şu pembenin yanına bu şekilde. Buraya gelecek olan motifi yapalım şimdi. Evet, şuraya krem renkli motifimizi yapıyoruz şablona göre. Şimdi ben e, burada e, gördüğünüz gibi iki sıralı hanım dilendi bey beğendi motifi uyguladım. Normalde e, tek sıralı da uygulanabilir bu e, pixel crochet modeli. Fakat o zaman e, zor oluyor. Ben denedim, bayağı bir zorlandım. Çünkü minik minik motifleri her seferinde yap, ipi kopar, arkasına temizle, e, ipi geçir, e, zor oluyor. O yüzden e, ben bunu tercih ettim. İki sıralı e, kare motif e, bence daha uygun. E, şimdi diğeri de tabii çok güzel oluyor ama e, bana zor geldi açıkçası. Kullandığım tığ da dört numara iki buçuk milimetre olan bu tığ. altı zincir çekiyorum başlarken. Sihirli halka da yapabilirsiniz başlangıçta. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştiriyorum. üç zincir, bir, iki, üç, doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum. Üçlü trabzan, bir, iki, üç. Köşeye geldim. üç zincir, bir, iki, üç. Doluyorum. bir, iki, üç. Bu arada bu iplerin renk kodlarını e, bilemiyorum. E, birkaç sene önce ördüğüm için bu örtüyü, kırlentleri yeni örüyorum. E, nakopırlanto nokta com'dan e, renk kartelası var. Oradan renk kodlarını bulabilirsiniz arkadaşlar.
bir, iki, üç. üç zincir. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde üçlü trabzan. iki, üç. Köşeye geldik gene üç zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç zincir. bir, iki, üç. Birleştiriyorum. Şu şekilde kıstırıyorum. Evet. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Hemen bu yanındaki gördüğünüz şu deliğe batıyorum. Üçlü trabzan. Sonra üç tane üçlü trabzan yapıyorum buraya. Bu birincisi, ikincisi, üçüncüsü. üç zincir, bir, iki, üç. Yine aynı deliğe, köşeye. bir, iki, üç. Evet, iki zincir çekiyorum aralarda. bir, iki, bir, iki, üç. Köşeye geldik. Şimdi birleştirelim. Bir zincir çektim. Köşeyi aldım. Şu şekilde ve bir zincir çektim, doladım. Yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen şu deliğe batıyorum. Bir tane ve diğer birleştireceğim kenarın tam orta noktası şurası. Şöyle oradan bu şekilde kıstırıyorum ve doluyorum. Tekrar yanındaki deliğe batıyorum. Köşeye geçiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir, köşeyi alıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Yine aynı e, köşeye. Bir, iki. Bu e, piksel kroket e, modelinde motifleri öreyim. Ondan sonra renklerine göre sıra sıra e, birleştiririm. Olmuyor arkadaşlar. Bunu örerken birleştireceksiniz mecburen. Şöyle yine hemen yanındakine bir tane batırdım. Köşelerde üçer üçlü trabzan, buralarda ikişer tane batıyoruz. Evet, şimdi diğerinin yine orta noktasına geldik. Şöyle kıstırıyorum, doluyorum ve hemen buna batıyorum. Bir, iki, üç. Bir zincir, köşeye bir, sonra gene bir, iki, üç tane doldurdum ve hemen buraya şu şekilde kıstırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Hemen arkadan ipi saklıyoruz. Şu şekilde şöyle geçiriyoruz hemen. Bir de çevirip buradan tekrar şöyle, evet, fazla kısmı alalım. Her motifi bitirdikten sonra ipimizi böyle saklamamız lazım. Sonraya bırakırsak çok zorluk çekeriz. Şurada birleşme yeriydi ipin. Düğüm. Onu da saklayayım şöyle. Evet. Sonraya bırakmadan hemen motiflerin e, iplerini temizliyoruz bu şekilde. Evet. E, modelimiz bu şekilde. E, umarım e, faydalı bir video olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. E, diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.